Abi şunun güzelliğine baksana ya.
Oğlum ben alışmışım, bana söyleme. Bana ne söyleme, ben alışmışım artık.
Allah Allah.
Abi ben bıktım artık ondan. Çünkü ben kokusunu bile almıyorum artık ha.
Ama ciddi misin?
Ama bitiyor yani.
Abi bak şuraya geldim ya, şuradan kokusunu almaya başladım inan bunun.
Ama ben hiç almıyorum. İçinde oldu mu öyle zaten.
Şuraya baksana. O kuzu kol falan vardı abi onlar.
Burada burada da onlar hazır değil. Şey var.
Hazır değil mi daha?
Gerdan falan var. Gerdan böbrek falan var.
Of.
Hazır değil, çekmem lazım. Kelle çıksın diye önce bir kelleyi pişireyim dedim.
Abi olmadı akşama doğru ben vallahi bir daha geleceğim.
E, bulursan alırsın.
Kalmıyor mu?
İşte bulursan alırsın.
<laughs>
Ben sana söyleyeyim. Bir akşama bir daha geleceğim dedim, bulursan alırsın. İyi demedim mi?
Vallahi iyi dedin abi de. Serkan bunlar var ya nimet nimet.
Abi bunun hiçbir şeyi çöpe gitmiyor. Bu farklı bir şey ya.
Gitmez abi.
Yani bu farklı. Sana söyleyeyim.
Oyun mu onlar ya?
Abi sen ne çabuk geldin ya.
Ben çabuk gelmedim ya, acıktım da geldim.
<laughs> Kanat vereceğiz sana.